Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine Ziraat Bankası ile ilgili çok sorulan bir sorunun cevabını vermek için karşınızdayım. Borsa hesabından nasıl para çekilir? Bununla ilgili yaşanan bir sorun var anladığım kadarıyla. İşlemi gösterirken sorunun nereden kaynaklandığını da anlatacağım. Öncelikle sağ alt köşeden menüye tıklıyoruz. Yatırım ve borsa işlemleri, borsa işlemleri ziraat yatırım, borsa hesabından para çek. Buraya geldiğimizde kaç para çekebileceğimiz yazıyor satılabilir miktarın yanında. Burada bir sorun yaşanıyor galiba. Arkadaşlar T bir T iki ile ilgili daha önce bir shorts videosu paylaşmıştım. Borsa İstanbul'da hisseyi sattığımız zaman elimize geçecek olan para veya hisseyi aldığımız zaman elimizden çıkacak olan para güvenlik amacıyla iki iş günü boyunca Takas Bank'ta bekler. Burada eğer bugün veya dün sattığınız bir hissenin parası varsa göremezsiniz. Çünkü henüz Takas Bank'tadır ve dolayısıyla çekebileceğiniz bir para olmadığı için burada görünmez. Sattıktan sonra iki iş günü geçmiş olanları burada görürsünüz. Buradan yine seçiyoruz. Buradan kaç para çekmek istediğimizi yazıyoruz. Devam diyorum. Açıklamaya gerek yok. Zaten kendi hesaplarımız arasında transfer yapıyoruz. Burada bilgilerimizi kontrol ettikten sonra onaylaya basıyoruz. Ben aktif olarak Ziraat Bankası hesaplarımı kullanmadığım için burada onayla desem de yetersiz bakiye diyecektir. Çok sorulduğu için bu soruya bir videoyla yanıt vermek istedim. Eğer yardımcı olabileceğim bir video fikriniz varsa onu da yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.